Şimdi bugün burnumuzu, kulaklarımızı nasıl daha böyle kırılmaz. Yani burnun yumruk yediğin zaman kırılmayacak bir hale getireceğiz. Kulakların güreşirken nasıl kırılmaz hale getireceğinizi size bugün bunu göstereceğim. Öncelikle burnu yukarıdan aşağıya doğru yavaş yavaş esnetiyoruz. Bunu tabii daha uzun süre yapmanız gerekiyor. Biraz daha uzun. Bu tabii daha küçük çocuklarda başladığı zaman daha kolay bir şekilde oluyor. Aşağıya, yukarıya, aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya şeklinde. Sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola gibi. En sonunda artık böyle yumruk yediğiniz zaman içeriye doğru iyice göçecek ve kırılmayacak. Yani buradaki kemiğe vursalar bile canınız acımayacak en azından. Bir de kulakları. Güreşçi kulağı dedikleri, karnabahar kulağı artık ne diyorlarsa. Onun olmaması için ben judo, güreş gibi, BC, MMA gibi sporlar yaptım. O süre zarfında birçok defa kulak üstü kırılmaya neden olabilecek kadar şey yaşadım ama hiçbir zaman kırılmadı. Çok yaklaştım kırılması için. Anca birkaç gün bir ağrısı oldu. O kadar. Daha böyle üstüne gidilmedi. Yani bayağı böyle ezildi, büzüldü, şey oldu. Çünkü bunun uzun zamandır yapıyorum. Bu tarz esnetmeleri bildiğim için kırılmasın diye. Yani en azından gençken başlayın diyorum bu tarz şeylere. Ondan sonra kırılmıyor, yumuşak bir şekilde kalıyor. Tabii kulağınızın görüntüsüne önem veriyorsanız, burnunuzun görüntüsüne önem veriyorsanız bunları yapın. Önem vermiyorum böyle havalı görüneceğim falan filan diyorsanız bu şekilde devam edin. Yani yapmanıza gerek yok yani bu tarz şeylere. İsterseniz yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Neyse.